Kelime-i Tenzih Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil Azim Bu kelime-i tenzihi sabah ve akşam yüz kere okuyanın günahları affolur. Bir daha günah işlemekten muhafaza olunur. Bu dua Mektubat tercümesi kitabının 307 ve 308. mektuplarında yazılıdır. Bütün dertlerin giderilmesine de sebep olur. Tembih. Misyonerler Hristiyanlığı yaymaya, Yahudiler Talmut'u yaymaya, İstanbul'daki Hakikat Kitabevi İslamiyeti yaymaya, masonlar ise dinleri yok etmeye çalışıyorlar. Aklı, ilmi ve insafı olan bunlardan doğrusunu izan, idrak eder, anlar. Bunun yayılmasına yardım ederek, bütün insanların, dünyada ve ahirette, saadete kavuşmalarına sebep olur. İnsanlara bundan daha kıymetli ve daha faydalı bir hizmet olamaz. Bugün, Hristiyanların ve Yahudilerin ellerindeki Tevrat ve İncil denilen din kitaplarının, insanlar tarafından yazılmış olduklarını kendi adamları da söylüyor. Kur'an-ı Kerim ise Allahü Teala tarafından gönderildiği gibi tertemizdir. Bütün papazların ve hahamların Hakikat Kitabevinin neşrettiği kitapları dikkat ile ve insaf ile okuyup anlamaya çalışmaları lazımdır.